Merhaba, ben Çağrı Hoca. Önceki dersimizde Simple Future Tense'in will konusuyla alakalı gelecek zamanda yani olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinden bahsetmiştik. Bu dersimizde ise bilgi sorularından bahsedecektik. Bilgi soruları W H questions diye geçiyordu. W H questions daha önce beş N bir K soruları olarak görmüştük. İlk defa bir zaman konusunda bunları detaylı olarak inceleme fırsatı elde edeceğiz. Hemen başlayalım. İlk sorum what? What will you do tomorrow diye seçtiğimde dizilimden yarın ne yapacaksın diye bir soru ortaya çıkıyor. Normalde yes no soruları direkt will ile başlarken yardımcı fiili başa alıyorduk. W H questions'da ise en başa bilgi sorusu geliyordu. Diğer örneklere bakıyorum. What will you wear this evening? Bu akşam ne giyeceksin? I will wear my suit. Takım elbisemi giyeceğim. What will she do tomorrow? O yarın ne yapacak? She will go to library. Kütüphaneye gidecek. What will he buy next week? O gelecek hafta ne satın alacak? He will buy a car. Bir araba satın alacak. Buradaki mini alıştırmada iki tane cevabımız var. Bizden bunların sorusunu sormamız bekleniyor. He will go shopping. Alışverişe gidecek için what will he do dememiz yeterli. Ama yanına bir gelecek zaman ifadesi eklersek süper olur. Aynı şeyi bunun için uygulayacağım. She will visit her grandparents. Büyük annesini babasını ziyaret edecek demiş. O zaman what will she do bu sefer yine tomorrow diyebiliriz veya next week diyebiliriz. Next weekend diyebiliriz. Gelecekle ilgili herhangi bir ifade verebiliriz. Kontrol edelim. Evet, her ikisi de doğru duruyor. Devam ettim. İkinci sorum where sorusu. beş N bir K sorularından nerede sorusundayız. Yine rastgele seçtim. Where will she eat tonight diye seçtiğimde o bu akşam nerede yemek yiyecek demiş oluyorum. Diğer örneklere bakıyorum. Where will you eat dinner tonight? Sen bu akşam nerede yemek yiyeceksin? I will eat dinner in the restaurant. Restoranda yiyeceğim demiş. Where will Neşe play volleyball? Neşe nerede voleybol oynayacak? Neşe'yi she olarak aldık. She will play volleyball in the garden. Bahçede oynayacak diye cevap verdi. Where will he go next Sunday? Önümüzdeki pazar günü nereye gidecek? He will go to Spain. İspanya'ya gidecek demiş. İki cevap var yine. They will go to Canada. Kanada'ya gidecekler demiş. Onlar nereye gidecek diye soru sormamız bekleniyor. Where'le başladım. Where will they go? Devamında ne olur? Next summer olabilir mesela. Önümüzdeki yaz nereye gidecekler? He will have lunch at school. Öğle yemeğini okulda yiyecek demiş. O nerede öğle yemeği yiyecek diye sormam gerekiyor. Where will he have lunch? Öğle yemeğini nerede yiyecek? Tomorrow mesela, yarın. Kontrol edelim. Her ikisi de doğru, devam ettim. Üçüncü sorum when ile alakalı, ne zaman sorusu. Hızlıca seçtim. When will we play football? Biz ne zaman futbol oynayacağız? Örneklerimde birincisinde when will you buy a car? Ne zaman araba alacaksın diye sordu. I will buy a car next month. Önümüzdeki ay araba alacağım diye cevap verdi. When will he meet with his friends? Arkadaşlarıyla ne zaman buluşacak? He will meet with his friends. Arkadaşlarıyla yarın buluşacak. Bakın, sorduğum soru ve cevapları aynı renkte, buna dikkat edin. When will she come home? Eve ne zaman gelecek? She will come home this evening. Bu akşam gelecek diye cevap verdi. Birinci alıştırmada she will buy a computer next week. Önümüzdeki hafta bir bilgisayar alacak diye soruyor. Sınavlarda da bunu yapıyorlar mesela. Altı çizili veriyorlar bir şeyi. Altı çizili olan şeyin sorusunu soruyorsunuz. Burada ise kırmızı renkte vermiş. Kırmızı renkte olan şeyi soruyoruz biz. Önümüzdeki hafta demiş. Biz ne zaman diye sormamız gerekiyor. When will she buy a computer? He will go to Istanbul tomorrow. Yarın İstanbul'a gidecek. When will he go to Istanbul? İstanbul'a ne zaman gidecek diye sormuş oldum. Devam ediyorum. Dördüncü sorum how. beş N bir K demiştik. Nasıl sorusuyla devam ediyoruz. How will he go to school tomorrow? O yarın okula nasıl gidecek diye sormuş oldum. Örneklerime baktım. How will you go to school? Okula nasıl gideceksin? I will go to school on foot. Yürüyerek gideceğim. How will he come back home? Eve nasıl gelecek? He will come back home by bus. Otobüsle gelecek. How will Selin go to work? Selin işe nasıl gidecek? She will go to work by car. Arabayla gidecek diye cevap verdi. Alıştırma birde she will go to Madrid by plane. Uçakla Madrid'e gidecek diye cevap verdi. Biz diyeceğiz ki Madrid'e nasıl gidecek? How will she go to Madrid? İkincide he will go to Eskişehir by bus. Eskişehir'e otobüsle gidecek. Nasıl diye başladım.
How will he go to Eskişehir? Eskişehir'e nasıl gidecek? beş numarada son W H questions who, yani kimdeyiz. Sadece why'ı görmeyeceğiz bu dersimizde. Why'ın sorularına because'la cevap veriyoruz zaten, onu biliyorsunuz. Why'ın cevabında will'i kullanmak zorunda değiliz, o yüzden görmüyoruz. Bunları kullanmayı öğrenirseniz onu da çok güzel kurarsınız. Oluşturduğum cümlemi who will wash the car next week? Önümüzdeki hafta arabayı kim yıkayacak? Örneklerdeyim. Who will buy a house? Kim bir ev alacak? Cemil will buy a house. Cemil ev alacak. Who will wash the car? Arabayı kim yıkayacak? Mert will wash the car. Mert yıkayacak. Who will clean the house? Evi kim temizleyecek? My mother. Annem temizleyecek demiş. Cevapta my father will do shopping. Alışverişi kim yapacak diye sormamız bekleniyor o zaman. Who will do the shopping? Burada da the olması gerekiyordu. Sercan will study English tonight. Sercan bu akşam İngilizce çalışacak diye cevap vermiş. Who will study English tonight diye sorumu sormuş oldum. Gittikçe aklınızda daha çok şekilleniyordur will konusu. Bir sonraki ders will'in kullanım yerlerini görüp alıştırmamızı yapıp bitireceğiz. üç derste gelecek zamanı tamamlamış olacağız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.